Günaydın. Endeks haftanın ilk işlem gününü yüzde sıfır virgül on yedi primle sekiz bin on virgül on dört puandan tamamladı. Gün içi işlemlerde en düşük yedi bin dokuz yüz yetmiş, en yüksek sekiz bin altmış dokuz seviyeleri test edildi. İşlem hacmi yetmiş altı milyar T L olarak gerçekleşti. BIST yüz endeksinde yukarı yönlü hareketlerde BİMAŞ on dört virgül altmış üç puan ile en çok katkıyı sağlarken Tüpraş altı virgül yetmiş üç, Ek G Y O beş virgül otuz altı puanla destek sağladı. Dünkü işlemlerde negatif ayrışan bankacılık endeksi günü yüzde bir virgül on beş değer kaybıyla tamamlarken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül altmış altı değer kazandı. Haftaya alıcılı yönde başlayan BIST yüz endeksinde kapanışın ve genel olarak yerleşmelerin sekiz bin üzerinde gerçekleşmesi pozitif olarak değerlendirilebilir. sekiz bin sekiz bin yüz dar bandındaki seyrin aşılabilmesi için sekiz bin yüz yukarısındaki tutunumlar hedeflenebilir. BIST yüz endeksinde güne pozitif yönde başlamasını beklemekteyiz. Yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi halinde sekiz bin iki yüz elli ve sekiz bin üç yüz dirençleri izlenebilir. Endekste yükselişin hacim ile desteklenmesi halinde sekiz bin beş yüz seviyesi hedefe girebilir. Olası geri çekilmelerde yedi bin dokuz yüz elli yedi bin dokuz yüz destek bölgesinin altında satış baskısı artış gösterebilir. Küresel piyasalarda bugün A B D'de Richmond İmalat Endeksi, Euro bölgesinde tüketici güveni takip edilecek. Yurt içinde ise TÜİK ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından tüketici güven endeksi yayımlanacak. Teknik takip listemizde bugün Arçelik, Doğan Holding, Indes, Odaş ve Yapı Kredi yer almakta. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.